Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Renault Duster'ın Türkiye lansmanından sesleniyorum. Burada bizlere bir statik lansman yaptılar. Bir ön gösterim yaptılar daha doğrusu. Aslında ülkemiz yollarına Temmuz'da 2024 yılında, hatta öyle detay vereyim. Ülkemiz yollarına bu tarihte çıkacak ama biz Nisan ayında bu otomobilin bir ön gösterimine katıldık. Şimdi hazır burada bu ön gösterime katılmışken sizlerle birazcık aracın tasarım detaylarını da konuşalım istedim. Neden Dacia değil artık? Neden Renault? O soruya kısaca bir cevap verirsek 2010'dan bu yana aslında bu otomobil bazı pazarlarda Renault Duster olarak satılıyor. Renault grubu içerisinde Türkiye pazarında da Dacia Duster olarak değil de Renault Duster olarak satılması kararı alındı. Yani markalar bu gibi böyle ufak stratejiksel değişimleri satış politikaları gereği alıyor arkadaşlar. Yani kendi işlerinde aldıkları satışla alakalı stratejik hamlelerden, hareketlerden dolayı böyle kararlar alabiliyorlar. Şimdi yerini aldığı modele göre, yerini aldığı Duster'a göre yeni nesil Duster kesinlikle daha kaslı, daha heybetli bir tarza ve tasarıma sahip olmuş. Biraz daha mesela kaput formu köşeli hatlara kavuşmuş ve daha da yükseltilmiş arkadaşlar. Direkt marka logosu şu panjur içerisine konumlandırılmış. Renault kocaman devasa bir Renault yazısını görüyoruz. Yine markanın son nesil modellerinde gördüğümüz bu LED tipi gündüz aydınlatmaları görüyoruz. Ve ön burnun daha da yükseltildiğini, bununla beraber daha heybetli ve kendine daha fazla güvenen bir havaya kavuştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine SUV DNA'sını daha fazla ön plana çıkartan şu plastik eklentiler de Duster'a hem ön yüzden hem de profilden daha güçlü bir görüntü vermeye başarabilmiş. Bütün bunların ötesinde yerini aldığı modele göre boyutlar biraz daha büyümüş. Bunun etkilerini hakikaten böyle yandan baktığınızda daha net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ama burası bir taraftan da önceki nesli bence en fazla anımsatan kısımlardan birisi. Önceki nesilden benzer tasarım hatlarını yine burada da görüyoruz. Şuradaki şu gördüğünüz büyük plastik kaplamalar, çamurluk ağızlarındaki yine plastik kaplamalar aracın aslında hafif araziden ziyade biraz daha zorlayıcı arazi koşullarına da göz kırptığını ele veren detaylardan. Çünkü günümüzde artık birçok kompakt SUV, birçok crossover yerden birazcık yüksek, fakat bu birçok kompakt SUV'a göre yerden daha yüksek bir SUV. O yüzden arazide de önceki nesillerinde olduğu gibi yeni nesil Duster daha iyi işler yapacaktır diye öngörüyoruz. Temmuz ayı itibariyle ülkemize gelecek. O zaman testlerine başlayacağız. Otomobil Dünyam tadında tabii ki testleri olacak. O zaman hakikaten arazide yine iddialı bir SUV mu onu görmeye devam edeceğiz. Bu arada yeri gelmişken bu otomobil Hibrit bir versiyonla da Clio'dan tanıdığımız 145 beygir gücünde hibrit bir versiyonla da gelecek arkadaşlar. Bu arada ülkemizde, yani Bursa'daki Oyak Renault fabrikasında üretiliyor bu otomobil. Bunların haricinde bu otomobille alakalı böyle bir aracın olmazsa olmazlarından birisi 4x4 versiyonla da gelecek olma durumu. İsterseniz bu aracı 4x4 olarak da almanız mümkün olabilecek ki bence çok ama çok önemli. Hazır profildeyken buradaki dikkat çeken detaylardan birisi tavan barları. Bu tavan barları bayağı dikkat çekici büyüklükte çünkü ciddi fonksiyonlara da sahipler. Yani buraya her türden eşyanızı sabitlemeniz için bunları olabildiğince büyük ve sağlam yapmışlar. Bunun etkilerini de hakikaten hissedebiliyorsunuz. Gelin bir de bir arkaya bakalım. Ve aracın arka tarafına bakıyoruz. Burada da yine hani SUV kimliğini daha fazla pekiştirecek bir tasarım DNA'sı ön plana çıkıyor bence. Yine düz hatlar burada da devam ediyor. Aynen önde ve yanlarda olduğu gibi. Stopları biraz daha köşelere almışlar. Böyle üçgen formu vermişler. Renault'dan ziyade biraz daha böyle Dacia'yı anımsatan bir tasarım formu bence var burada arkadaşlar. Ancak aracın boyutlarının büyüdüğünün etkilerini hakikaten dışarıdan böyle incelediğinizde çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Şu spoileri biraz daha büyütmüşler. Biraz daha bu sayede modern ve şık bir havaya sahip olabilmiş bence arka tarafı. Aynen önde olduğu gibi şuraları direkt plastik kaplamalarla kaplamışlar. Bu sayede hem arazi koşullarında hem de şehir içinde kaldırım ve benzeri yerlere bu aracı park etmek istediğinizde çizilme gibi bir kaygınız çok fazla olmayacaktır. Şimdi hazır buradayken bir bagaja bakalım. Bagaj hacmimiz 594 litreye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bir adet böyle 80 km'ye kadar hız destekleyen stepnemiz bu arada yer almakta. Büyüklüğünün gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten koltukları da yatırdığınızda sizi devasa bir hacim bekliyor. Kapak biraz ağır, elektrikli değil. Şimdi elektrikli değil detayını şunun için söylüyorum. Bu Dacia olsa bu durum dikkatinizi çok fazla çekmezdi. Fakat Renault olduğunda bunun elektrikli olmasını bekliyorsunuz. Bu arada yeri gelmişken bu otomobil son nesil Renault Captur ile aynı altyapıyı paylaşıyor. Bu da şu anlamına geliyor arkadaşlar. Yani Captur'la benzer sürüş DNA'sı olacağı anlamına geliyor ama hani bununla da alakalı çok detaylı bir yorum yapamıyorum. Bahsettiğim gibi Temmuz'da dinamik lansman olacak. O zaman test edeceğiz. O zaman daha çok Renault gibi mi hissettiriyor yoksa Dacia gibi mi hissettiriyor? Bu sorunun cevabını da o sürüşte arıyor olacağız tabii ki. Şimdi gelin bir içeriye doğru geçelim. Arkadaki hacim de boyutların büyümesiyle beraber bir tık daha iyileşmiş. Bunu çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakıldığı zaman özellikle diz mesafesi bir tık daha rahatlamış. Koltuk bana ayarlıyken bu arada durum bu şekilde. Ben 1.86 boyundayım. Bunu zaten hep söylüyorum. Arkada oturanlar için kolçakvari bir şey yer almıyor. Şöyle bir eşya gözüne yer verilmiş durumda. Bunu da böyle isterseniz buraya takıp çıkartabiliyorsunuz. Bu da enteresan bir detay olmuş. Arkada oturanlar için ama iki farklı Type-C'ye yer verilmiş olması çok güzel detaylardan. Şimdi gelin isterseniz bir de ön tarafa bakalım. Evet, şimdi de Duster'ın içerisine bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki değişimle dikkat çekiyor. Mesela şu gelen ekran içeriği biraz daha modern kılmış. 10.1 inç büyüklüğünde. Sürücü bilgilendirme ekranı artık dijital olmuş. 7 inç büyüklüğünde Renault modellerine alıştığımız gibi bir Ekran var burada. Grafikler de neredeyse birebir aynı. Ancak şu parlak plastikler dikkat çekiyor. Yani çok fazla yumuşak malzemeyle kolay kolay karşılaşamıyorsunuz. Zaten diyorum ya, yani özellikle test ettikten sonra bu sorunun cevabını daha net bir şekilde verebileceğim. Dacia gibi hissettirdiği birçok detay var ama Renault gibi hissettirdiği detaylar da var. Hangisi daha baskın? Bunu Temmuz'daki test sürüşünden sonra, bu sorunun cevabını Temmuz'daki test sürüşünden sonra daha net bir şekilde verebileceğiz arkadaşlar. Konsol biraz daha dikey olmuş, bir tık daha böyle yukarıya alınmış. Ekran oldukça yakınızda. Yani ekran üzerinden otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz. Menüler falan bir tık daha büyütülmüş. Menüler daha anlaşılır hale gelmiş. O dikkatimi çekti. Bahsettiğim gibi menüleri falan gayet güzel ayarlamışlar arkadaşlar. Otomobille alakalı birçok fonksiyonu buradan yönetebiliyorsunuz. Sürücü bilgilendirme ekranında daha da büyümüş, 7 inç büyüklüğünde ve daha çok Renault modellerinden alışık olduğumuz gibi. Direksiyon oldukça güzel. Yine böyle Renault modellerinden alışık olduğumuz gibi yeni logolu bir direksiyon var. Ele güzel oturuyor ve üzerindeki deriyi falan beğendim. Kalite hissiyatını burada biraz daha arttırabilmişler. Şurada şöyle direksiyonun sol tarafında şu şekilde otomobilin fonksiyonlarını yönettiğiniz tuşlar var. Elektronik park frenini de yine buraya koymuşlar. Direksiyon üzerindeki tuşlardan otomobille alakalı arkadaşlar birçok fonksiyonu da yönetmeniz mümkün olabiliyor. İsterseniz bu işte ekrandaki grafikleri falan değiştiriyorsunuz, menüleri değiştiriyorsunuz. Şuradaki kısa yollar vasıtasıyla bu arada otomobille alakalı özellikle iklimlendirmeyi yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani burada böyle fiziksel tuşlarla bunun yapılabiliyor olması benim hoşuma gitti. Bu kısmın hemen altında iki farklı eşya gözü yer alıyor. Şu alttaki daha büyük tutulmuş. Buradan isterseniz telefonunuzu kablosuz olarak da şarj etmeniz mümkün olabilirken iki farklı da Type-C girişine yer verilmiş. Şu vites seçici artık çok daha şık bir görüntüye kavuşmuş. Yani devasa bir vites topuzu yerine bunun olması burada daha fazla alan kazanılmasına yardımcı olmuş. Bu arada işte vitesin burada P konumunu şuradan bir düğme vasıtasıyla aktif ediyorsunuz. Arkasına doğru geldiğimizde de yine iki farklı bardaklık ve bir adet kolçağımız yer alıyor. Torpido gözünün büyüklüğü de gayet iyi. Kapı içi gözleri de beğendiğimi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yeni Renault Duster'ın Türkiye lansmanından aktaracağım detaylar bu şekilde. Sizce bu otomobil Temmuz ayı itibariyle ülkemiz yollarına çıktığında fiyatı nerelerde olur? Tarzını, tasarımını, genel olarak yeni Duster'ı beğendiniz mi? Bunlarla alakalı yorumlarınızı mutlaka alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, lansmanlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. Görüşürüz.